Tam kapanma nasıl geçti? Bayramınız nasıl geçti?
Çok kötü.
Çok kötü. Ne yaptınız?
Çok kötü.
Neden?
Oturduk. Oturduk.
Hiç çıkmadınız evden.
Hiç çıkmadık. Gelen de olmadı, oturduk.
Hı hı. Anladım.
Bu yaştan sonra bunlar da görecekmişiz yani.
Kaç yaşındasınız?
76.
76.
Yani torunlar geldi bir gün işte onlarla bir eğlendim. Onlar da geldi bir gün kaldı, Ankara'ya gittiler.
Anladım.
Oturduk. Tam kapanmadı bir şey yok zaten.
Faydalı olmadı mı sizce?
Bence olmadı. Herkes geziyordu. Ben pencereden bakıyorum, herkes dışarıda. Herkes.
Ama biz bayramı yalnız geçirdik diyorsunuz.
Canım biz kurallara uyan adamız. Biz yaşlıyız. Onun için kurallara uyduk ama herhalde kurallara uyan birkaç kişiden bir tanesiydim yani. Hani ben böyle tam, tam kapatma olur mu ya? Herkes yollarda. Yani zaten bayramdan bir şey anlamadı çocuklar. Ben her bayram tören yapardım. Küçükten büyüğe doğru dizer. Bayramlaşırdık, harçlıkları verirdim. Bu bayram bitti. İnşallah iyi bayramlarda.
İnşallah.
Sağlıklı ve iyi geçen bayramlara. Yani bu bayram bayram değildi ki.
Bayram köye geçti, köye gitmiştik. Yani hiçbir şey öğrenemedik yani. Böyle
Köyde nasıldı?
köyde de aynı değişen bir şey yok yani. Her taraf kapanmıştır. Ama böyle kapanma olmaz ki. Kapanma hiçbir tarafa vatandaş çıkmayacak. Ben gittim İstanbul'dan bilmem nereye, bilmem nereden bilmem nereye. Ne oldu? Kapanma mı? Hayır, bu hastalığı taşımadır, başka bir şey değil. Böyle bir kapanmayı uygun görmüyorum.
Bayramınız nasıl geçti?
İyi geçti.
Yedik içtik oturduk yattık, ne yapacağız ya?
Ha, biz evde oturduk.
Yedik içtik çatladık patladık oturduk, ne yapacağız?
İyiyiz.
Bayramda ne yaptınız?
Bayramda da oturduk, yedik içtik oturduk, bir şey yapmadık, anca kilo aldık.
Belediye söyle, belediye şeye söyleyeyim de buraya bir tuvalet yapsın, parayla bağlı yap.
Tuvalet açtı, şuraya bir tuvalet açtı. Konağı
Tamam, Sağlık Parkı'na bir tuvalet.
Evet, evet belediye başkanımıza rica edeyim de buraya bir tuvalet.
şu konağı açsın, konağı. Konağı açsın ki gideyim oturam, erkeklerle oturuyoruz bak.
Konak.
Çay bahçesi sayılıyor ya herhalde ondan.
Yavrum bahçeyi açsınlar bari ya. Ne yapalım biz?
O zaman buradan hanımlar olarak belediye başkanımızdan ricanız olarak.
Evde bunaldık. Ricamız var, açsınlar orayı.
Buraya yaptırsın.
Buraya da tuvalet yaptırsın, paralı olsun, birini tutsun.
Paralı bağlı olsun. 1 lira 1 lira.
Öyle.
Veririz.
Vallahi evde bunaldık, oturuyoruz yavrum. Azıcık arkadaşlar konuşsun.
Ne?
Var benim param yok.
Yavrum bu hanımların eğleneceği yer olsun, oturacağı yer olsun. Bak burada olmuyor. Erkeklerle yer bulamıyoruz.
Hanımlar konağı açıkken sık sık gider miydiniz?
Tabii devamlı gidiyoruz, devamlı gidiyoruz.
Ben gitmiyorum.
Açılsın burası. Çatlıyoruz, sıkılıyoruz, geliyoruz buraya. Evet, istiyoruz. Konak açılsın.
İnşallah 1 Haziran'dan sonra açılır belki.
Evet, inşallah.
Bir ay daha bekleyelim, kış geliyor o zaman da.
Yok, 1 Haziran'dan sonra.
Buraya koymuyorlar, oturtturmuyorlar. Erkekler alıyor, biz oturamıyoruz.
İnşallah açılsın.
Bugün birimiz kalktık oturduk. Tamam canım.
Tam kapanmanız, bayramınız nasıl geçti? Nasıl geçirdiniz tam kapanmayı?
Hiç iyi değil. Hiç iyi değildi ki kızım, acı ızdırap içinde. Çocuklar yok, torunlar yok, hiç kimse yok. Bayram mıydı? Bence bayram değildi.
Ne yaptınız?
Ama geçti işte, evde çıldırmak üzereydik, bugün çıktık. Ama ne istiyoruz? Biz 65 yaş üstünü en azından çay bahçeleri açılsın. Açık havada oturalım. Kalabalık değil, bir kişi iki kişi oturalım. Çayımızı kahvemizi içelim. Artık şeye geldik yani. Ruhsal dengemiz alt üst oldu. Bayram yok, bayram yok. Ramazan'ı tuttuk, orucu tuttuk ama bayram yok. Çocuklar yok, torunlar yok. Çocuklar kapıya gelmedi, onlara fıstık vermedik, şeker vermedik. Onlarla mutlu olmak istedik ama olamadık. Çok şeydi. Yani ben kendi açımdan böyle çok ızdıraplıydı kızım bayram. Acı içinde geçti işte. Bayram bayram mıydı, normal gün müydü, neydi bilemedik.
Vaka sayılarına bakarak tam kapanmanın işe yaradığını düşünüyor musunuz?
Tabii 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 60 binden 11 bin tabii. Tabii ama böyle tam kapanma olmaz. Tam kapanma deyince hiç kimseye izin vermeyeceksin. Herkes ihtiyacını giderecek. Gördünüz mü Polatlı'yı tam kapanmada? Kalabalık, ana baba günü neymiş, ekmek almaya gidiyorum, markete gidiyorum, onu alıyorum, bunu alıyorum, sigara alacağım, kuru yemiş. Tam kapanma olsaydı, tam anlamıyla kimse sokaktan dışarı çıkmasaydı bugün vaka sayısı 1000'di. Yoktu. Anlatabiliyor muyum? Ha, onun için şey, yani böyle tam kapanma olmaz. Tam kapanma dediğin zaman her şeyden vazgeçeceksin.
17 gün. 17 günde şimdi ben sağlık teşkilatından emekliyim. Şimdi vaka sayılarının 500 yani 1000'den aşağı düşerdi. Ama gene fırlayacak bu. Bakın Polatlı'yı bir gezin dolaşın.
Evet, çok kalabalık.
Gördünüz değil mi kalabalığı? Nasıl kalabalık yani? Hiç kimse bu Covid'i galiye almıyor, umursamıyor. Ben sağlık teşkilatından emekliyim. Orada bir hastanede yatsın da bir entübeyi yapısın olsun, ondan sonra eyvah diyor ama işten geçiyor. Bak herkes bulaştırıyor. Herkes şimdi taşıyıcı. Böyle böyle kapanma, böyle olmaz. Ta şimdi millet çıldırdı. Herkes sokakta, herkes dışarıda. Bankaların önüne bakın.
Aynen öyle.
Marketlere bakın, her şeye bakın. Yani markette kapı kacağı yasaklamakla bu iş olmaz kızım. Bu komple kapanacak, komple. Hiç çıkmayacaksın. 17 gün ne demek biliyor musun sen? Bu Covid'in bitmesi demek. O 17 günde de aşıları yapacaksın. Bitecek. Bakın bütün herkes çocukları dışarıda orada çocuk bahçesinde oynuyor. O çocuk alıyor oradan bulaştırıyor götürüyor. Yan yana oturuyorlar. Bak bizim aralarımızı görüyor musunuz? 2,5 metre, 3 metre. Ama bizim halkımız yani bunu biz çok zor atlatırız. Bu aşı bitmediği sürece bunu atlatamayız. Mümkün değil.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim kızım. İyi yayınlar.
İyi günler. Tam kapanmanız, bayramınız nasıl geçti?
Sağ olun. Vallahi evde yiyip içip yan gelip yattık işte. Nasıl olacak? İyi geçti. Geçen ne olacak? Yani dışarılarda hep dışarıdaydık gene, değişen bir şey yok işte. Bir ekmek almaya gittik. Bir gün kıyma almaya gittik. Bir gün peynir almaya gittik. Böyle.
Bahane çok.
Bahane çok yani. Ne oldu? Bundan sonra göreceğiz yani inşallah.
Bayramda ne yaptınız?
Vallahi aynı evde yattık yani. Yapacak yok. Kimse gelmedikten sonra kendi kendimize iki kişi işte evde oturduk. Bundan sonra belli olacak işte esas. Bundan sonra düşerse eğer bu vakalar o zaman belli olur yani. Düşmez tekrar yükselirse tabii ki yani bu aşılama süresi geçmesi lazım. Aşılama olması lazım. Aşı olması lazım. Yani diyeceğim bunlar yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Hoş geldiniz.
Sizin tam kapanmanız, bayramınız nasıl geçti?
Valla kapandık, evden çıkmadık. Hepsi o. Kimseyi ziyaret etmedik. Kimse de bize gelmedi. Ara sıra dışarı çıktık bahaneyle. Onun haricinde böyle işte tam kapandık.
Bayramda ne yaptınız?
İşte kapandık. Yok, hiçbir yere gitmedik. Evde televizyon izledik. Yattık, uyuduk, yedik, içtik, yattık. Hiç iyi değil yani. Her şey meydanda görünüyor.
Devril devril yat.
Yeah.
Öyle. Eski bayramlarda ne yapardınız?
Eski bayramlarda annemizi, babamızı, mezarlıkları, eş dost ziyareti yapardık. Ne diyeyim, gene bir anlamı olurdu. Çocukları sevindirirdik, gezerdik, piknik yapardık. Şimdi hiç boş. Sokağa çıkamıyorsun. Yani iyi değil. Bir an evvel her şey ne olacaksa olsun.
Şikayetim var.
Bundan ibaret.
Nedir şikayet?
<laughs> Yok yani arkadaşa diyoruz, şikayetimiz var.
Tamamdır.
Vallahi ne
Çok
Onun için.
olacaksa olsun yani artık. Gına geldi. Böyle diyeyim.
Tabii bir an önce bitsin inşallah biter.
Bir an evvel. Aşı yok.
İnşallah kurtuluruz.
Aşıyı getirsinler de millete vursunlar.
Tabii ki yani buyurun, yani Avrupa'da millet dökülmeye başladı dışarıya.
Yani testleri öne çeksinler. Gerekirse vursun yani.
Maske müske kaldırdı yani.
Çürük elma dökülür. Ne yapalım yani.
Yani insanların %60'ını, yani bir de bakın çocuklar bile eğitim alamıyor düzgün bir şekilde.
Bize de olabilir. Nesil yetişmiyor.
Eğitim yok, şey yok yani bundan sonra zayıflıyor yani, zayıf nesil olur.
Çünkü zaman geçiyor. Boşa geçiyor. Çocukların zamanı boşa geçiyor.
Evet.
Dersler boş geçiyor. Düşün, bir nesilde bir boşluk var.
Çok zor yani.
20 yıl sonra, 30 yıl sonra çocuk okuyamıyor, göremiyor.
Yani bunlar şimdi 3 gün 5 gün sonra çıkmaz ama 40 yıl sonra ne olacağını o zaman görür. Yani biz göremeyiz ama sizler inşallah görürsünüz ne olduğunu. O zaman siz düşünürsünüz. Bilemeyeceğiz ki yani şimdi. Uzaktan eğitim, yakından eğitim gibi olur mu?
Bir televizyon şart Polatlı'ya. Yerel televizyon. Eskiden PTV vardı, bilmem ne vardı. Şimdi seyredemiyoruz. İnternet olan da seyredebiliyor. Ancak o şekilde basını takip edebiliyoruz.
öyle artık internet üzerinden.
Ama Polatlı'ya bir televizyon şart. Yani inşallah yani bizden küçük ilçelerde şey var, televizyon var.
Belki bize kısmet olur bakalım. Tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Vallahi biz emekliyiz, tam kapanmada evdeyiz. Hep evdeydik. Geçen yıldan beri evdeyiz yani daha doğrusu. Yani bir yıldan beri. Evdeki arızaları yapıyoruz. Bahçeyle oyalanıyoruz. Böyle geçti yani. Çocuklar evdeydi. Oğlanla gelin işte bayramda Ramazan'ı onlarla beraber geçirdik. Ailece.
İyi ne güzel çocuklarınız yanınızdaymış.
Yani böyle birisi buradaydı, birisi şehir dışında çalışıyor. Bu şekilde. Yani her zaman böyle yani biz de yani hep evdeydik yani bir yıldan beri yani. Anca bir ekmek almaya çıkıyorduk. Başka da bir şey yaptığımız yok.
Tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Tam kapanmadı işte WhatsApp'tan görüntülü falan akrabalarla konuştuk. Genel olarak sosyal mesafeye uyaraktan evde kaldık. Hem böyle geçti.
Biz köydeydik. Köyde kimse zaten gelmiyordu. Şey yapmadılar böyle. Hani komşular falan vardı ama uzaktan falan böyle bayramlaştık falan. Güzeldi ya. Ya biraz kötüydü ama yani pandemiye göre iyiydi gene.
17 gün boyunca ne yaptınız tam kapanmada?
Hep evdeydim. <laughs> Hiç dışarıya asla çıkmadık biz. Bir kere çıktım böyle köye gideceğimiz günün şeyinde çıkmıştım ben. Baktım etrafta ama çok insan vardı. Hiç kapanma yok gibiydi. O zaman dedim keşke ben de mi çıksaydım acaba hani hiç yokmuş gibi falan dedim ama ben hep evdeydim. Hiç.
Valla ben yattım. Genel olarak ben evdeydim. Tabii ailem dışarı çıkıyordu hani böyle mescit falan. Öyle zaten şeyde düştük biz, habere de düştük.
Babamgil futbol yaptılar işte. Şu Po Haber'e mi düşmüştü ne oraya? Batıkent sitesi. Aynen. <laughs> Biz öyle bir şeyde illegal işlere de girdik.
Neyse siz evdeymişsiniz.
Evet.
Evet bize.
17 günlük tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Bayram hiç iyi geçmedi. Evde oturduk kaldık. Dışarı çıkamadık. Gene ara ara çarşı marşı dolandık yani. Ekmeğimizi aldık. İşte yiyecek ıvır zıvırları aldık işte. Ne yapalım, yapılacak başka bir şey olmadı. 17 günü zor zor geçirdik yani.
17 gün ne yaptınız?
17 gün içinde işte sıkıldık, sıkıldık içeride.
Bunu aldınız.
Bunu aldık. Yaş olmuş 67. Ne yapacağım başka? Ya.
Sizler ne yaptınız?
Bizler ne yaptık? Boyuna lokma yedik. Yemek. Başka bir şey yok. Ye, ye.
Bayramda da mı?
Tabii ki ya, tabii ki. Artık Ramazan'da, bayramda kimse gelip gitmiyor ki artık. Yani kendi başımıza yedik içtik. Daha rahata yeri yerdik biraz daha. Ya bize boynumuza bir yular taktılar. Git yat, git yat, gez.
65 yaş üstünü mü kastediyorsunuz?
Tabii bir 65 yaş üstüne hep böyle yaptılar yani. Pandeminin şeyini,
En çok onlar kapandı değil mi?
tabii pandeminin zorluğunu biz çektik yani, başka bir şey yok.
Oruç tuttuk, namaz kıldık. Ondan sonra ne bileyim yani gezdik. Güzel geçti.
Gezebildiniz mi? Tam kapanma vardı ya.
Gezdik. Da polisten şundan bundan kaçtık da biraz. <laughs> Ceza yemedim.
İyi bari.
Ben torpilliyim biliyor musun? Muhtardan torpilliyim. Onun için ceza yemedim.
Bayramınız nasıl geçti?
Tam kapanmada nasıl ne yapılır? Evde kapandık. Hele bir de 65 yaş üstüyüz ki biz kaç aydır kapalıyız. Allah'tan ki bugün 65'i iki aşısı olanları serbest bıraktılar da cennet yüzü gördük. Buna rağmen çok şükür bu halimize. Çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra daha iyi olur yani.
İnşallah.
Vatan.
Özellikle 65 yaş üstü için.
Evet, evet, evet. Zaten yapmasalardı bu kanunu evde ölecektik biz yani.
Allah korusun.
Evet, evet.
Siz ne yaptınız 17 gün? Bayramınız nasıl geçti?
O bayramımız bu bayram telefon bayramı oldu. Herkesi telefonla konuştuk, görüştük.
Görüntülü aradınız.
Görüntülü aradık. O şekilde yani, onun dışında evden dışarı çıkmadan oturduk. Sizin bayramınız nasıl geçti?
Biz çalıştık efendim. <laughs> Biz full çalıştık. Hem tam kapanmada çalıştık hem bayramda çalıştık.
Siz yine bizden şanslısınız. En azından dışarı çıkma şansınız vardı. Biz kapandık, şey yaptık işte.
Yani o da. Çok teşekkürler.
Yapacak bir şey yok.
17 günlük tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Bayram evde geçti açıkçası, pek bir şey yapmadık. Ya işte sabırla her yerin açılmasını bekledik açıkçası. Çünkü gerçekten hepimiz çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ve çalışıyordum ben. Bir kafede çalışıyordum. Bu tam kapanmada çalıştığım iş yeri kapandı. Hala açılmadı şu anda iş yerleri zaten. Bu süreçte sürekli aç kapan aç kapan ben çalıştığım iş yerinden çıktım. Şu anda bir işe girebilir misin desen hala devam ettiği için bir işe
Pandemi nedeniyle işsiz de kaldınız yani.
işsiz de kaldık aynen. Bilmiyoruz, bu süreci sabırla geçirmeye çalışıyoruz ama Haziran'da her şey düzelecek diyorlar. İnşallah her şey güzel gider. Sabırla o günü bekliyoruz.
Ortalık açıldı, biz de dışarıya düştük. Ne yapalım?
Evet, 65 yaş üstü müsünüz?
Evde otur otur. Evet. Evet.
Tam kapanmada ne yaptınız? 17 gün artı bayramda ne yaptınız?
Yavrum bayramda cenazem vardı. Memlekete gittim.
Başın sağ olsun.
Sağ olun, sizler sağ olun. Evde komşumla balkonlarda kahve içerek oturduk. Ne yapalım?
Öyle mi? Balkondan balkona?
Evet, balkondan balkona komşu. Ne yapalım? Başka yapılacak bir şey yok hayatım. Yeter ki hastalık olmasın. İnşallah şu hastalığı hepimizin üstünden alsın.
Amin.
Oturduk, geçirdik. Bugüne kavuştuk. Çok şükür yavrum.
Torunlarınız var mı?
Var, oğlum var, torunum var, gelinim var. Hepsi de.
Ama görüşemediniz bu bayram.
Görüşemedik. Akşamları şöyle bir 5 dakika oğlum uğradı ihtiyaç almak için. O kadar yavrum. İdare ettik yani. Yeter ki hastalık olmasın canım.
Bayramınız nasıl geçti?
Vallahi hep evde oturduk, hiçbir şey yapmadık.
17 gün boyunca.
Aynen aynen, hiçbir şey yapmadık.
Bayramda ne yaptınız?
Evde oturduk. <laughs> Hiçbir şey yapamadık yani. Bugün çıktık daha işte, bugün bayram bizim için. Öyle.
Hava da güzel şansınız var.
Aynen. Daha yeni çıkıyor. Zaten kurallara devamlı uyan insanlarız biz. Hani kapanacak deniliyorsa kapanıyor, oturulacak deniliyorsa oturuluyor. Evdeyiz yani devamlı.
Ne güzel. Keşke herkes siz gibi olsa.
Aynen, aynen. Keşke olsa.
Çok teşekkür ederiz. Ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
İçerideydik, çok mutluyduk. Ondan sonra gelen giden olmadı. Şekerimiz içeride kaldı.
Ondan dolayı mı mutlusunuz?
Tabii canım. He, kârdayız. Yalnız boş boşa para verdik şekere mekere.
Olsun, bir dahaki bayram artık.
İnşallah, inşallah, inşallah.
7 günlük tam kapanma sürecinde ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
17 günlük bayram şeyinde evde oturduk. Bayramımız nasıl geçecek? Eski bayramların tadı yok ki hiç.
Hiç çıkmadınız.
Ha, çıktık markette alışverişimizi yaptık, geri girdik. Yani eski bayramların tadı yok. 17 gün diye 47 günde kapatsalar gene bu virüsün önüne geçemezler.
Neden?
Çünkü Türkiye'nin daha %10'u anca aşılandı. Bak vatandaşı görüyorsunuz. Hep millet dışarıya attı kendini.
Evet. 17 günlük kapanmanın ardından.
17 günü kapanmanın ardından millet hep kendini dışarıya attı. Ne olacak? Millet Köye kaçtı çoğu. Biz de köye gittik geldik. Köyler buradan iyi. İşte ise tarlana gidiyorsun. Bahçede oturuyorsun. Ha, bayramlaşmaya gelen var mı? Yok. Torunlar da gelmedi, kızlar da gelmedi. Ne yapayım? Bir durum böyle işte.
Kapanmada Polatlı'da ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Bayramda evdeydik. 17 günde de çalışmamız vardı. Fabrikamız kapanmamıştı.
Hı hı.
Çalışmaya devam ettik. İşten çıktım. Ben daha çok evdekiler bunaldı. Ben işe gittim geldim.
Siz işe gittiğiniz için dışarıdaydınız.
Evet, şimdi çocuk hava alsın diye dışarı çıkarttık. Solu dışarıda aldık yani. <laughs> Evdeydik, bir tarafa gidemedik.
Bayramda ne yaptınız? Büyüklere falan.
Telefonla büyüklere ulaştık. Görüntülü olarak görüştük. Öyle. Yakın zamanda da hafta içi de olsa bir gitmek istiyoruz ailemizin yanına. Eskişehirliyim ben. Öyle.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. 17 günlük tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Zorlanarak geçti. Nasıl geçecek?
65 yaş üstü müsünüz?
Kapalı kapalı evde. 65 yaş üstü.
Bayramda ne yaptınız?
İyiydi be.
Evdeydiniz hep.
Evdeydin. Nereye gideceğiz? Hiçbir yere gitmedim.
Anladım.
Ha, hiçbir yere gitmedim.
Tamam, teşekkürler. 17 günlük tam kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Ne olur evde işte oturduk, kalktık, yedik, içtik. Şunu söyleyeceğim enteresan. Bayramda ne yap deyince. Çikolata aldım, şeker aldım, bir tane ikram edemedim. Kimse gelmedi.
Çocuklar da gelmedi.
Hiç kimse gelmedi.
Vallahi benim çocukla torunla geldi.
Hiç kimse gelmedi. <laughs> Ya.
Bir dahaki bayrama artık inşallah.
Böyle geçti işte yani, buruk.
Buruk buruk. Bir de yalnızlık var.
Ama hayırlısı ya, Allah can sağlığı versin yani.
Ya yalnız.
Şartlara katlara uyalım da mühim değil.
Anladım. Teşekkür ederim.
Kurallara
Kapanmada ne yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Evde geçirdik bayramı. Nasıl geçireceğim?
17 gün boyunca da evde miydiniz?
Evdeydim.
Hiç çıkmadınız.
Yasak. Sen çıkabilir misin?
Biz çalışıyorduk. <laughs> 17 günlük tam kapanmada neler yaptınız? Bayramınız nasıl geçti?
Vallahi bayramımız çok monoton bir şekilde geçti. Aslında biraz da alıştık artık yani. Eskiden bayağı bir zorlanıyorduk, zorumuza gidiyordu falan ama şu an alıştık da evdeydik çocuklarla beraber. 17 gün boyunca her zamanki gibi yaptığımız rutin işleri yaptık. Güzel mi dersiniz? Güzel ya, çocuklarla geçirdik.
Çocuklarınız yanınızdaydı neyse ki.
Çocuklar yanımızdaydı, torunla falan. İşte gelmesi gereken bazı arkadaşlar, işte komşular falan öyle bir geldi. O şekilde geçirdik. Dediğim gibi alıştık da artık yani yapacak bir şey yok. Buna da alıştım. Güzel bir şekilde değerlendirmeyi de öğrendik yani. Hani evde kapanmadan neler yapabiliriz? Nasıl vakit geçirebiliriz? Onları da öğrendiğimiz için vakit geçirebileceğimiz güzel şeyler yaptık. O şekilde geçti, bitirdik. Bugün de sokağa çıktık işte. Yine korkuyoruz hani bu kadar da kalabalık olunca korkuyoruz. Endişelerimiz yeniden başlıyor. Azalırken yeniden çoğulacak falan diye.
Hayırlısı olsun.
Bayramımız çok güzel geçti.
Vallahi bayramımız iyi geçti de kriz var. İş sıkıntısı var.
İşsiz misiniz?
İşsiziz, iş bulamıyoruz. Şikayetçiyiz.
Aynen.
Katılıyorum buna aynen.
Günlük tam kapanmada bayramınız nasıl geçti?
Bayramı mı?
Evet.
İçeride geçirdik.
17 gün boyunca evdeydiniz.
17 gün içeride kaldık.
Sizler?
Biz de bacaklarımız tutuldu.
Bugün de güzel havaya fırsat bildiniz, çıktınız.
Bugün çıktık işte. Bugün çıktık. Çok şükür kurtulduk.
İyi, uygulamayı. Aynı 17 gün kaldık. Çıktık. Uygulamadan da memnunuz. İyi.
Günlük tam kapanmada neler yaptınız? Bayramınız nasıl geçti? Şöyle sırayla soralım.
Çok iyi geçti. Bayramımız çok iyi geçti.
Neden? <laughs>
Hanımla beraberdik. Gelip gidenlerimiz oldu. Ziyaretçiler. Efendim biz de onları ikramla, izzetine karşıladık. Bayram işte o kadar oldu yani. Güzel.
Yasağa rağmen yaşayabildiniz bayramı yani.
Tabii.
Ne yaptınız tam kapanmada? Bayramınız nasıl geçti?
İyiyim şükür, iyiyiz, geziyoruz. Şimdi halhazırımız iyiyiz ya şükür elhamdülillah.
17 gün ne yaptınız?
Ne yapayım, evdeydi, bazı kaçakçılık yapıyordu, geziyorduk yani, idare oluyordu, o da oluyordu, o da oluyordu.
Nasıl geziyordunuz?
Ne yapalım, geziyorduk kızım, ne yapalım, içinde duramıyoruz ki evde, duramıyoruz.
Bunalıyorsunuz tabii.
Diyoruz tabii.
Bayramda ne yaptınız?
Bayramımızı geçirdik, evde geçirdik, başka, içeride kaldık gittik. He. He. He.
Anladım. Sizler ne yaptınız?
Bu çağırır bana.
İyiyim elhamdülillah. Allah'ıma şükür.
Bayramda ne yaptınız?
Tamam, benim bir sıkıntım yok. Ben yalnızım. Avrupa'da geldim. Bin kere. Rahatım şükür.
Kafa dinliyorsunuz yani.
Evet.
Anladım.
Bu İlem diyor gel size çağırdı da ben bekarım. İlem dedi ki ben evleneceğim. Dedim ben desem ne diyeceğim?
<laughs>
Bana ilaç mı olacak?
Kadınlara para veriyor, gitmiyor.
Vallahi Allah. Tayyip Erdoğan devamlı kadınlara şey veriyor. Maaş veriyor. Biz hava alıyoruz.
İşte hayırlısı olsun amcam. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun.
Valla kızım bu 17 günün içinden bol bol bir ızdırap çektim. Yaşım 73.
Neden?
İçeride çıkmadım. Nefes darlığı var, hipertansiyon var. İçeride çıkınca Allah razı olsun bir ceza yemedim ama gelip yasak deyince hemen kaçıp içeri giriyorum. Yani böyle olmaz, bize bir imkanlar tanısın. Bu devletin de Allah bin kere razı olsun. Bizim gibi şey olan, emekli olanlar işi bu dünyadan kalmamış zaten. Ama içeriden bu ömrü geçirdi miydi? Olmuyor.
Yaş 70 dedi, iş bitmiş.
İş bitmiş.
Olur mu? Hobi edinebilirsiniz bir sürü.
Ama devlette Allah bin kere razı olsun yine de iki tane aşımı da yapmışım.
Facebook.
Bugünden itibaren zannedersem serbest oluyoruz yani devlet.
Evet. Evet.
Televizyonda öyle dinledim.
Sağ olun kızım.
Teşekkürler.
Yapanlara serbesttir. İkinci aşı yapanlara serbest. Yasaklardan muaftır. Ben kendim de burada çalışıyorum mesela. Normaldir yani. Bizim için yapıyor. Devlet eğer bu yasakları çıkarıyorsa bizim için çıkarıyor. Onlara uymak lazım.
Öyle bayramda buralar kapalıydı.
Kapalı.
Ne yaptınız?
Daha halen kapalı. Evet, parktan oturuyoruz mesela, eğlence şeyleri kapalı. Kahve falan her taraf kapalı.
Çay falan yok.
Çay falan yok, bir şey yok. Ha burada gelip oturuyoruz. Ben kendim bu 10 gündür gelirim. Buraları sularım. Arkadaşlar oturuyor. Allah razı olsun dedim mi o bize yetiyor. Başka ne yapacağız?
Anladım.
Oldu, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, biz teşekkür ederiz.
Ne diyeceğim?
Siz ne yaptınız bayramda?
Bayramda bol bol oturdum. Başka ne yapacağım ki?
Sizin yaş kaçtı?
47. Evet. İş yok, güç yok. Evde bol bol oturduk.
17 gün boyunca oturdunuz, artı bayramda da oturdunuz.
Bayramda da oturduk. Dışarıya da çıkmadık. Evde karı, dışarıda polis. Rezil olduk. Rezil olduk ya. Psikolojiyi bozduk ya.
Neyse bugün bir nefes almışsınızdır.
Aldım aldım. Akrabalarımı gördüm. Nefesi aldım.
Anladım, ne güzel. İyi oturmalar, teşekkür ederiz.
Anayasada da yazar tam kapanma. Vatandaş evden çıkarmazsın. Ama temel ihtiyaçlarını da kapıya kadar götürürsün. Ekmeğini, suyunu, şekerini ta kapıya kadar götürür teslim edersin. Ve şimdi adam ekmek alacak çıkıyor gidiyor. Öyle tam kapanma odur yani. Anayasada tarifi var bunun.
Öyle. Geçen sene bir müddet bu uygulandı fakat sonra marketler açıldı.
Açıldı. Öyle olmaz. Yani tam kapanma yapacaksan devlet olarak diyeceksin ki adın neydi senin?
Sinem. Sinem.
Sinan olmaz ya. Sinem. Bak Sinem kızım, tam kapanma olacaksa sen evden çıkarmaz. Ama kapıya kadar da ekmeğini, temel ihtiyaç maddelerini getirir. Bedava. Ama sanıyorum o kadar paramız yok. Onun için işte tam kapanma diye yutturuyorlar. Bak halimi. Berbere gittim, tıraş olamadım. Böyle.
Sıra var.
Hiç adamı 20 gün evine kapatırsan böyle olacak işte. Yani yapacak bir şey yok. Büyüklerimiz bizden daha iyi bilir. Politik bir cevap.
Anladım. <laughs> Çok teşekkürler. Bayramınız nasıl geçti? Bayramınız nasıl geçti?
Vallahi nasıl geçtin? İçeride hapis geçti işte. Açık cezaevinde oturduk. Başka ne yaptık? Gelen yok, giden yok, değil mi? Ama gezen de yine gezdi yani, değil mi? Gezen de gezdi. Ama biz evdeydik.
Sizce faydalı oldu mu?
Vallahi bize zarar oldu. Neden dersen dizler hep kireçledi. Ama başkasına faydası oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum.
Hayır olmadı. Kimseye faydası olmadı.
<laughs> Değil mi?
Hayır, kimseye faydası
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.